Oho, çok iyi, çok iyi. İşte bu, işte bu. Oğlum. Kolum yok ha. Ay Cihan. Ah Cihan. <laughs> Aa. Oo. Nasıl çıktı vurdu lan o beni oradan. <laughs> Çok iyi, çok iyi gerçekten. Kaçmasını da biliyor, şeyi de biliyor. Her şeyi biliyor lan. Baksana, daha kafayı göstermedik. Selam vermeden kelleyi aldı yine döktü. Ohannes ya. <laughs> Ay. Oğlum çok seri bu çocuk.